Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival oynayacağız arkadaşlar. Eğer daha çok Minecraft serisinin devamını gelmesini istiyorsanız, ya konuşamadım abi. Eğer daha çok Minecraft serisinin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu like atıp abone olup zil butonundan tümünü açmayı unutmayın. Hadi hemen videomuza geçelim. Şöyle girdik, şuradan bir baltayı alalım abi hemen. Sonra şu şeyi kıralım. Şöyle sandığı kıralım abi. Hemen başlayalım. Şöyle meşaleler de lazım olur. Şöyle bakalım etrafa.
Hey, ooh, hey, I do it. Run that bitch up like a track meet. Run that bitch up like a track meet. Give me the pack and I might take that. She got a fatty, I might take that. Give me your addy, we pullin' up to your patty, then we gon' put it the right, we go click clap. Ooh, I run that bitch like a boy with a cell on it. She saw my dick, then I bend on her. Ooh, I got the pack in the box.
Ne oluyor lan? Oğlum Creeper geldi, bir dakika dur. Canım nasıl dolacak? Yemek var da. Canım otomatik doluyor, tamam.
I got my two from Home Depot, yo. Lit, pimpin' wrist, pimpin' whip, pimpin' shit, okay. Piss on my wrist, yellow diamonds, yeah, they sick, okay. I'm fly like a bird, uh-huh. What you heard, uh-huh. Elmo, big bird, I'm first, you third, what's the word, I don't know, you scared, I'm living like Grover. Mama raised a soldier, call her Bert Nerman, put you in the coma.
Aha, baltam kırıldı. Lan akşam ne ara oldu? Lan hayır hayır, hayır, git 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 git. Uzak. Ağzına vurdum, uzakta patla. Patlama ya da niye patlıyorsun ki? Neyse şöyle bir tane ev yapalım. Lan! Yeter oğlum yeter, patlamayın artık. Ağzınıza tüküreyim ya. Beni buluyorlar boyuna. Ayıp. Abi bugün bu kaçı? 3. Creeper lan. Kazasız belasız ev yapak ya. Lan! Abi biri dalga mı geçiyor? Ne oluyor lan? Oğlum bak çok ciddiyim, biri bak. Abi. <laughs> Bu 4 oldu abi, yeter yeter. Lan hayır oğlum, nereden geliyor bu creeperlar? Lan hayır hayır hayır. Lan 5 oldu, yeter. Lan evin ağzına tükürüldü. Tamam tamam, geçiyorum eve, geçiyorum. Bırak. O yüzden o sırada creeperlar geliyor. Evimizi patlatıyor abi. Biz 2 saniye duramıyoruz ki bir yerde. Şöyle ev dedin abi, crafting table koymalık bir yerin olacak. Bitmiştir abi, daha ne istiyorsun sen evinden Allah aşkına. Değil mi abi? Bir an şey sesi, creeper sesi geldi sandım var ya. Şu facecam şuraya. He, abi hemen kapı yapmam lazım hemen. Kapı nasıl yapılıyordu? Ha şurada. Şurada mı? Lan. Lan hadi creeper gelecek ha.
Heh, tamam, güvendeyiz. Neyse arkadaşlar, ben bir sabah olana kadar bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, sabah olana kadar bekleyip geldim. Şimdi oynayabiliriz ama önce bir oyun olmayacak yerde. Tamam, şunu bir kıralım. Biraz kırıl sen de artık ha. Abi ses var, umarım creeper değildir. Zombi sesi var. Ben zombilerle fazla uğraşmayayım. Şöyle kaçayım şuradan ben. Creeper istemiyorum ben bir daha. Şuradan maden işte abi şuradan. Kömür mömür bir şeyler kazarız artık. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık madenleri aşağılara doğru kazacağım. Bakalım nasıl olacak.
Pack that. She got a fatty, I might pack that. Give me your addy, we pullin' up to your patty, then we gon' put it the red, we go click clap. Ooh. I read that bit like a boy with a cell on it. She saw my dick, then I bell on it. Ooh. I got the pack in the box, I said mail on it, open it up and then seal it up. Ooh. I'm from the street, man, I feel like sesame. All of these thought they want sex with me. Whip it and flip it, I know the recipe. Remember me, young nigga was sleeping and now you texting me. She ride my dick like a skateboard. Ew. I get the bob, I don't date horse. Ew. I give her Xanax, she might deep though.
Lan! Abi biliyorsunuz mu? Az daha gidiyordum ha. Abi oraya nasıl ineceğiz peki? Bir dakika, oraya nasıl ineceğiz? Aha. Hayır, az, az, az daha altın kazıyordum arkadaşlar, gördünüz. Bir şöyle kazsak. Şuradan inebilir miyiz? Hayır hayır, altımı kazıyorum bak. Ha, şuraya inebiliriz abi bak. Şuraya bakalım. Boş maden mi abi burası? Yo. Evet tamam arkadaşlar, şimdi önemli işlerim var hemen. Şuradan halledelim onları. Abi kömür bir tane kömür, 8 tane eşya. Arkadaşlar başka kömürümüz yok yani demirleri eritemiyorum şu anda. Demir kazma yapacaktım da hani elmas melmas buluruz falan. Yani belli mi olur şimdi? Hem zaten redstone falan bulduk. Redstone'un çok işime yarayacağını açıkçası düşünmüyorum. Ama yine de alırız yani birkaç tane. Kömür aramamız lazım birazcık. Oh, burada kömür var, tamam güzel. Şöyle koşalım hemen. Şuraya şu kömürleri. Abi abi bitmek üzere, bitmek üzere, yakın bitti. Heh, tamam. Hallettik. Şuradan hemen hızlı bir şekilde. Nerede lan? Ha, çubuğumuz yok galiba. Yeterince. Şöyle şuradan. Parmağım birazcık ekrana giriyor arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın. Benim istemem dışında olan bir şey. Şöyle şunu alayım. Bir de şuradan bir kılıç. Tamamdır abi. Şurada kalan da demirleri al. Tamam abi, çıkabiliriz buradan. Burada bayağı envanterim dolmuş. Şu tahta kılıç, sen şuradan çekil bakalım.
Kenara çekil aslanım. Şuradan bir ekmek. Şunları falan hemen buraya alalım. Elma da şurada dursun. Kapıda dursun. Kapı gibi adamız sonuç itibariyle. Şöyle. Şunları ver, bir de yemek yiyelim. Havucu yemeyeceğim. Havuç çok işimize yarayabilir. Elma da işimize yarayabilir aslında ama yerim ya. Yerim yerim, bir şey olmaz. Aha, orada bakır var. Bakır ne işe yarıyor? Hiç fikrim yok bu arada arkadaşlar. Yeni güncellemelerden çok fazla haberim yok. Aksolot falan geldi diye duydum. Aksolot ne onu bile bilmiyorum abi. Aksolot'u Minecraft'ta öğrendim ben. Öyle bir hayvan varmış galiba. Yemin ederim bilmiyordum bak. Büyük ihtimalle çoğu kişi bilmiyordur zaten. Abi 2 dakika yazmayın. 2 saniye lütfen. Burada bir şey yok. Abi çok geriyor beni bak. Vallahi bir düşsem şuradan. Dönüş yok abi. Burada, aha burada bir yol var galiba. Şöyle gidebilir miyiz? Şu taraftan. Aynen, tamam. Peki, fark yok çok fazla. Oy, bir dakika bir dakika. Yo. Abi nasıl öldüreceğiz bunu şimdi biz? Gel lan buraya. Lan oğlum çok kayıyor ekran. Bu şey çok kötü. Neydi bunun adı? Şöyle sağ sol yapma şeyi. İsmini unuttum şu anda. Neyse boş ver. Şöyle bir maden bakalım. Abi. Keşke bir şey yapıp gelseydim buraya. Abi zombi sesi var. Bak. Abi öleceğim. Abi hemen şunu yemem lazım. Lütfen zombi gelmesin ya da herhangi bir şey. Tamam. Şöyle hemen kırmaya devam edelim. Başka bir şey de yok galiba burada. Tamam. Abi. Egehan dur bir dur bir. Şuradan bir hemen bir meşale yapalım. Şöyle. Aha, şunları alalım hemen. Bu demirler lazım olacak bize. Bu arada ben niye demirleri pişirmiyorum? Salak gibi geziyorum abi ya. Ortalıkta mal gibi geziyorum ha. Gel gel örümcek. Konuşamadım neyse. Ondan işte. Şuraya hemen demirleri koy. Kaç tane demir al. Ben de çok bir şey buldum sandım ya. Kömür 5 tane var. Orada ben kömür almayı aşırı üşenirim arkadaşlar. Kömür almayan Minecraft oyuncularındanım. Gel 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 gel, buyur buyur kardeş. Şöyle bu kadar abi. Burada demir varmış, bunları da alalım hemen.
Şöyle abi alalım hemen. Şunları bir alalım abi. Elmas falan var mı diye bir etrafa bakacağım. Bence hani vardır burada. Burası büyük bir madene benziyor bayağı. Şöyle hemen gideceğim. Şu tarafa bir bakacağım abi. Bu tarafta ne var ne yok. Bu tarafta hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey mi olmaz ya cidden. Şunu al. 2-3 tane aldım işte kömür. Kes bereket yani. Bereket ne anasını satayım ya, konuşamıyorum arkadaşlar. Bu videodan sonra birisi bana konuşma dersi verirse güzel olur cidden. Konuşmayı öğrenmem lazım artık. Şöyle şuradan bir chest plate yapalım hemen kendimize. Evet, chest plate'imiz. Lan benim şey nerede? Skin nerede? Ya skin derken yani şey <laughs> görünüm. Neyse şöyle bir gidelim. Bu ne abi? Şöyle bir kıralım. Ne geldi envanter şimdi? Ne oldu yani? Bir şey anladıysam ara bulayım. Videodan sonra bir araştırırım. Ha, Doğukan Adal'da gördüydüm lan ben bunları ama tam ne olduğunu hatırlamıyorum. Maden sanmıştım. Bir dakika, bunlar ses mi çıkartıyor lan? Yo. Öyle bir şeyler hatırlıyorum ama neyse boşver. Şurada aşağı inebiliyorduk galiba. Aynen burada aşağı. Aynen. Ben lava düşeceğim sandım hani oradan. Lavın altı direkt sandım. Neyse boş yaptım bayağı. Şunları alalım hemen. Hemen kıralım şu demirleri. Abi çok çok korkuyorum cidden, şuradan bir creeper çıksa patlasa. Yani alsan şunları ha. Tamam. Lan bu ne? Bu blokları da ilk defa diyorum. Sesleri de çok değişikmiş. Şuraya bakalım abi. Bir dakika. Şu yukarı çıkayım abi. Yukarısı çok şeyli bir yerde ya. Ama ilk önce şuraya bakmak istiyorum. Ben geçsene. Ne var abi burada? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce şuradan bir meşalemizi elimize alalım. Bir de şöyle şuradan meşale yapalım bayağı bir. Evet, devam ediyoruz hemen. Anam lan ne yaptın? Oğlum korku oyunu mu oynuyoruz? Bir anda çıktı aklım gitti. Oğlum ya arkadaşlar gördünüz bak, envanteri bir kapattım olduğu gibi önüme fırladılar. Aklım gitti ya. Cidden korktum bu arada. ES oynarken bu kadar korkmamışımdır. Abarttım, o kadar değil. ES oynarken bayağı korkmuşum. Şu demirleri alalım. Bu arada bizim fırınları almış mıydım ben? Fırınlar şeyi. Tamam, geçmiş olsun. 2-3 tane demir gitti. Ne sıkıntı yok da. Şöyle bir bakalım. Aa bu arada şey yok. Yemek yok. Ay yemek diyorum, açım yani.
Şöyle yiyelim hemen. Arkadaşlar bu arada bak video başında da söyledim. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Mutlaka atın. Bu videoya bir kaç like gelsin onu bir video sonunda düşünürüz ya şimdi. Tam. Abi. <laughs> Bu arada hayatımda ilk defa galiba. Yok, bir kere daha bulmuştum. Bir kere daha bulmuştum. Bir kere daha bulmuştum. Abi. Zümrüt buldum lan. Ya bu arada zümrüt ne işe yarıyor lan? Neyse tamam. Bak yine onlardan. Orada kalsın meşale. Şöyle şurada iskelet abimiz var. Hemen onu bir dövelim. Lan. Lan bir durun oğlum, geleceğim tamam ya. Şuradan geçemez miyiz? Geçemeyiz. Vallahi geçemeyiz. Düşerim ben. Şunu kır. Buralara gelmişim. Şöyle gelmediğim bir yer, gitmediğim bir yer lazım abi ya. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. İzleyen kişilere. Şöyle. Kayıt kaç dakika oldu? Kayıt 27 dakika olmuş oğlum. Aa, abi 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 buradan. Ha. Herkesin aklındaki o soru, Eren burayı nasıl bulacak? Ben de bilmiyorum abi. Ya of, hiç oynayasım kalmadı daha biliyorsunuz mu ya? Olsun, baştan başlarız. Bu video bu kadar arkadaşlar. Eğer daha çok Minecraft videoları istiyorsanız bu videoya bir 100 like bekliyorum sizden arkadaşlar. 100 like gelirse gideceğim, eşyaları bulacağım. Mutlaka bulacağım abi. Onun haricinde arkadaşlar, eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız bu videoya like atıp abone olup zil butonundan tümünü açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.